Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün böyle <laughs> videomuzu başlatıyoruz. Şu tipi görüyor musunuz? Dışarısı kapalı hava. Hep öyle yapıyor ama sonra açılıyor. Saat beşten beri ayaktayız. Şu an yedi. Ay, özür dilerim, ağzım açılıyor. Şu beyefendi bir kakalar yaptı, bir kakalar. Tamam tamam. Tamam, bir şey demedim, özür dilerim. Demiyorum, anlatmıyorum. Tamam, anlatır mıyım annem? Yok yok yok, oyna hadi. Biraz ateşi var. Ee, ayrıyetten ishal galiba. De biliniz imanına kadar çıkarttı kakasını. Affedersiniz. Tamam annem, bir şey demiyorum. Özür dilerim. Hadi yatak. Bana kızıyor. Ay. Ondan sonra işte banyo yaptırdım. Biraz ferahladı, rahatladı. Az bir uyutacağım. Sonra ona bir mama yapayım. İlaç vereceğim. Ama sakinleştireyim önce. Gece boyu da uyumadı. Anca uyandı. Anca ağladı. Hiçbir şekilde bu gece uyku bana haram oldu. Uyku haram oldu. Önemli değil, canı sağ olsun. Paşamın da tabii ki. O iyi olsun. Değil mi annem? <laughs> Benim güzel gözüm tonton. Ayaklarına bakalım. Çocuğuma nazar değdi. Teyzeleri bir nazar duası okursanız kimin duası kabul olur bilmeyiz. Tamam annem, tamam, bir şey demiyorum. Böyleydik tüm gece. Ben geri biraz dalmışım. İyice ateşim ateş düştükten, rahatladıktan sonra. Berat, Serhat lütfen. Ve ocağa çorba koydum. Ser Berat. Eşkim, eski yoğurt vardı, eşkiydi. Babam yemedi. Biz de pek yemedik. Şöyle o yoğurdu koydum. Un koydum. Bir yumurta kırdım. Az bir açlık buğday, yani kırık buğday koydum. Suyunu ekledim. Suyu az geldi ama. Şimdi güzel bir çorba çeviriyorum. Kendime gelmem gerek bugün. Sersem gibi geziyor.
Ay. Çorbamızı hazırladım. Oturduk yemeğe. Küçük bey yine altını doldu. Değiştirmedim bile şu an. Ona da çorba hazırladım şuraya. Ekmekledim güzelce soğusun.
Az koydun.
Burada da çorba, ağzını örtmüyoruz biz yayla çorbasını, kesilir derler. Çayımı da demledim. Size afiyet olsun. Hey anneciğim. He, he. Sana marul kafa diyorlar oğlum. Haberin olsun.
Abone olun.
Vallahi marul kafa diyorlar.
Abone olun.
Marul kafam benim. Oh. Anne gel. En son kahvaltıyı çekmişim. Ondan sonra hiçbir şey çekemedim ki ocağın üstünü bile silemedim gördüğünüz gibi. Bugün çocuğumla ilgileniyorum. Ocağa da et koydum. Şimdi o pişsin. Patates soyacağım. O küçük patateslerden vardı. Onları soyup güzelce tas kebabı gibi yapacağım. Önce etlerim pişsin. Bugün bu turşumuzu da açtım. Öğlen makarna yaptım. Ee, salata tarzı söğüş yaptım ve turşu koydum. Bu turşu tam olmuş. Çok tuzlu değil tabii ki. Onun için erimeye dönmeye dönmeye başlamış ama kütür kütür. Ama yine de garantiye aldım. Erimesin. Ama gördüğünüz gibi rengi de görüyor musunuz? Sapsarı oldu. Ay Allah'ıma binlerce şükür olsun. Be, de, becerebildim. Çok korktum israf edeceğim diye. Mutfağı toparladım. Bir iki bardak var. Bir de şurada süzgeç içinde biraz çöp birikti. Onları atacağım. Yani bugün hiçbir iş yapamadım. Yalan konuşmayacağım. Sadece şu beyefendiyle uğraştım. Bakın o da orada. Etniğim benim kuzum benim kuzum. Bakar mısınız teyzeleri, ablaları? Annesini. El çırpmıyor. Tat tadım benim. Tat annem tat tat. Yat annem. <laughs> Al yanak. Şükür neşesi yerinde. Ama halsiz. Dün gece uyumadık. Berat'ın Serhat bugün benim ömrümü yedi.
Akşam soğuğu çıktı. Hadi konu koptu onların.
Gördüğünüz gibi yaramazlıklar diz boyu değil mi oğlum? Hı. Şunu gidin, şunu atamıyorum arkadaş. Şu üstündekini atamıyorum ya.
Orayı açın oradan.
Birinin dizi kanadı, birinin sağ solu kanadı. Ondan sonracığıma yaramazlık yaptılar. Yola çıkıyorlar, dedelerini dinlemiyorlar. Bugün benim ömrümü tükettiler. Bakma öyle masum masum. Hiç masum değilsin. Asıl e, bütün şey sende böyle. Bu masumluğuna hiç bakmayın. Asıl bu yaramaz olan. En yaramaz bu. En büyükleri en yaramazları.
Yo.
En büyükleri en yaramazları.
Rüzgar en
Ehe. Çoraplar nerede?
Rüzgar ama
<laughs> Havada soğudu iyicene.
Artık bizim başımızı şişir.
Buz gibi oldu.
Biraz ben götüreyim mi?
Bir karardı, böyle bir garip bir hava oldu. Yağmur gelecek gibi ama sabah tahminen kızdırır. Sabah, çünkü sabah kalktık soğuktu.
Şunla bağla.
Zaten dediğim gibi gece bu uyumadık. Biraz tam dalmışız, saat beş gibi rüzgarı banyoya soktum.
Bir var mı ya?
Ee, ondan beri ısınmadı. Saat on bir gibi bir ısındı, bir kızdırdı.
Ver. Ben götüreceğim. Ben götüreceğim. Diyor sen de geleceksin. Benim arabam.
Bir kızdırdı, bir ısındı, böyle yaktı ortalığı.
Sen benim arabamı süreceksin.
Yani size anlatılmaz yaşanır diyebilirim öyle.
Ne? Benim arabam. Benim Benim.
Sonra da saat beşten sonra bir soğuk bastırdı.
Yok. Ben. Bu mu?
Hala buz gibi. Yani bakın kazak giydim, inanmazsanız.
Yok benim arabam.
Örmek kazak bildiğiniz.
Ya benim arabam diyorsun, hangisi?
Soğuk, o kadar soğuk.
Toplu.
Şu traktörlerin başına gelen var ya, pişmiş tavuğun başına gelir.
Bu, bunun yedek, bunun malzemeleri bu.
Etim bitsin de yemeği yapayım.
Ama direksiyonunu sok.
Geç, bugün geç yaptım zaten her şeyi biliyorsunuz. Zaten anamgil de şey yapmadı. Söyledim böyle böyle durumu. Onlara çünkü gece hani inip de onları rahatsız etmedim yatıyorlar diye. Odada kendim hallettim. Sessizce geldim. Mamasını yaptım çocuğun. Sıcak burada zaten ısıtıyor. Mamasını yaptım. İlacını aldım. Yukarı çıktım. Hiç kimseyi rahatsız etmedim. Öyle o sebepten anam şey yapmadı. Sonra indim dedim böyle böyle ana. Ondan sonra dalmışım diye sağ olsun. Onlar da dediğim gibi sıkıntı yaratmadılar. Çorbam var, az bir şey, makarnam var. Bu tas kebabını da yaparsam şöyle ekmek banarak güzelce yeriz. Bakalım. Pişsin et. Şimdi şu şekilde patates soydum. Küçük küçük patatese dibine koydum. Sonra kuru soğan üç tane. Onları güzel soteledim salçayla, yağla. Ondan sonra etlerim haşlandı. Tam haşlanmadı bu arada. Neden böyle oldu bilmiyorum. Sert düşüyorlar. Bu seneki kurban eti çok sert düşüyor. Ne yaparsam yapayım yumuşatamıyorum. Çok sinir bozucu bir şey bu da. Görüyor musunuz? Şöyle. Ne yaparsam yapayım yumuşatamıyorum arkadaş. Anlamadım gitti. Şurada da su, su kaynatıyorum. Oğlum korkuyorum. Şurayı da silmedim. Ama rüzgar gerçekten kucağımda. Rüzgarla yemek yapmaya çalışıyorum. Şu an bile aklım gidiyor. Annem yanaşma ne olur. Gel. Aha, aha. Buraya geç hadi. Şurada da sıcak su koydum. Onun dibine de etin suyunu koyduğumdan o birazcık kendi buharıyla bir şey yapsın. Sonra su ilave edip baharatlarını ve tuzunu koyacağım. Benim oğlanlar da yukarının ışığını takıp dışarıda oynuyorlar. Bak dışarıyı nasıl ışık aydınlatmışlar. Sıpışlar kendi işlerine geldi mi? Nasıl güzel yapıyorlar. Kusura kalmayın, kafam gözüm birbirinde.
Biz yemeğimizi yedik. O arayı çekemedim maalesef. Ee, Rüzgar çok huysuzdu. Durmadı. Zaten yemeğe şey yaparken gördünüz bayağı huysuzlandı. Çok ağladı. Altını değiştirdim. Biraz hava aldırdım dışarıda falan. Sonra da o sırada sofra kurmaya falan uğraşıyorum derken e, video alamadım. Bu küçük bey şu an biraz uyukladı uyukladı. Nasıl benim oğlum? Benim oğlum nasıl oldu ya? <laughs> Rüzgar, Rüzgar. Rüzgar, aha. Bir bana bakar mısın? Tamam, pardon, özür dilerim be. Anca öpücük atacağız sana zaten diyorsun. Tamam, özür dilerim. Tamam, tamam kızma, bir şey demedim. Tamam, bak bak dışarıya bak. <laughs> Sonunda da öpücük. <laughs> Sonunda da öpücük atıp dönüyor. <laughs> Camda kendine vuruyor. Emziği de arkaya attı. Allah'ım yerim götünü. Allah'ım yerim götünü. Götünü yerim götünü. Eee, vampir. <laughs> Of. <laughs> Artık ben de çok yoruldum. Bu video tahminen çok geç gelecek size ama hakkınızı helal edin. Desteklerinizi bekliyorum. Elim yüzüm bakın hep yara çıkarttı. Şuralarımda var. Şurasını zaten gitti. Şurada. Gözlerim öne gitti. Ben tamamen gitti. <laughs> Hala ayaktayız, yıkılmadık. Bir güveniyorum. Bu böyle gidiyor. Hala uyumuyoruz. Saat on bir oldu neredeyse. Ki değil, on bir oldu pardon. Neredeyse demeyeyim, on bir oldu. Uyumuyor, oynuyor, ağlıyor, bir şeyler yapıyor. Ben de onunla beraber mecbur uyumayacağım. Özür dilerim. Bu şekilde. İnşallah beğenirsiniz. Kusura kalman. Çok içerikli bir video değil ama önceliğim bu biliyorsunuz. Çocuklarım. Onlar iyi olsun da. Bıçık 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 bıçık. Bıçık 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 bıçık. Öpeyim mi? Ne yapıyorsun sen? <laughs> Ne?
<laughs> Kendine niye vuruyorsun? Konuş konuş. <laughs> Isıracağım çocuk seni. Isıracağım. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Ablalara, teyzelere bir öpücük at bakayım. Rüzgar. Muah. Muah yap. <laughs> Bye bye. Ay seni. Bye bye. Bye bye yap hadi.